Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Migros ile devam edelim. Teknik banda Migros şirketimiz tarafında ise daha önce yapmış olduğumuz analizlerde ifade ettiğimiz gibi artık kritik bir bölgeye geldik. Bu fiyatlar yani dört yüz otuz T L ve altında bundan sonra artık tekrar cazip bir Migros görmeye başlayacağız. dört yüz otuz dört yüz yirmiler bunlar ilk bölgeler, yani destek anlamında bir başka ifadeyle kademeli nokta, birinci kademe. Artık majör fiyatlar bunlar. Belki daha da basit indirgeyim sizler için. Bugüne kadar dört yüz yirmi T L'nin altında iki yıldan beri alan para kazandı. Öyle söyleyeyim. Daha da basit olsun. dört yüz yirmilerin böyle fiyatlardan alıp bekleyen hep para kazanmıştır Migros'ta. Ha tabii ki böyle büyük trendler ortaya çıkmıyor. Onu ifade edeyim. Yani alalım bekleyelim altı yüz yedi yüz kırsın geçsin sekiz yüze gelsin. Hayır, trend bazlı bir borsa İstanbul yok. Bu BİM için de geçerli, Kola için de geçerli. Hep diyorum Kola'yı da alın satın. Yani beklemeyin. Ucuz, güzel şirket şüphesiz. Ee, BİM de öyle ama ne diyoruz hep al sat. Bunun dışına çıkmıyor maalesef bu şirketlerde ifade ediyoruz. Şimdilik bu böyle tabii ki. Şu anki piyasa koşulları dahilinde maalesef böyle bir görüntü var. Hani Migros'ta bu açıdan bakıyoruz. Düşecek fiyatlar zaten belli şirketin. üç yüz seksen sekiz, dört yüz on sekiz. Fiyatlar belli. dört yüz yirminin altına inince cazip yani. Gösterelim teknik manada nedenlerini. Bakın şurası üç yüz doksan sekiz. Şey yanlış ifade ettim. üç yüz seksen sekiz. Şurası dört yüz on sekizler. Bu kadar yani bu şirkette fiyatlar. dört yüz on sekiz, üç yüz seksen sekiz. Biz bu fiyatlama aralığında iki bin yirmi dört yılından beri gördüğünüz gibi, e, sürekli olarak düşüyoruz, dalgalanıyoruz. Evet, geri çekiliyoruz ama hep buradan dönüyoruz. iki bin yirmi dört yılında buradan yükselişler başladık. Kırdık, geçtik burayı. Hareketler devam etti. Rekor tazelendi. Düştük, geri çekildik. Evet haklısınız, yükselişler durdu. Bir miktar satış yedik ama yine buradan döndük ve yolumuza devam ettik. Çöktü, düştü, geri çekildi ama bakın yine buraya kadar düştü. Burada durdu, buradan döndü.
Yani ana fikre bakın üç. Çöküş buraya kadar gelir. Çöküş burada duracaktır ve dönüş buradan gelecektir. Bak üç konu, üçü de burada. Görüyor musunuz? Yine bugün son Eylül'e bakın. Yayın yapmıştım sizlere. Artık şirket buraya kadar geri çekildi. Bakın banda geldi. Yine cazip. Yani bunu ifade ediyoruz. Olay bu. Bu rakam aşağı kırılmadıkça da Migros için bugün çıkıp da tekniği evet zayıf, haklısınız. Ama bugün bozuldu bu şirket. Negatif. Düşer demenin bir anlamı var mı? Yok. Neden? E çünkü daha önce de Migros negatif oldu. Ama yine bu bölgenin üzerinde kaldığı için, yani yeşil bölgenin yine devam etti. Merak etmeyin. Yine çöktü, düştü, haklısınız. Ama yine negatifti ciddi anlamda. Endişe ettirdi, tedirgin etti. Evet ama yine yeşil bölgeden döndü. Ve yine yoluna devam etti. Ama tekniği negatifti. Dediğim gibi tekniğin negatifliği hükmü üç yüz seksen sekiz dört yüz on sekize kadar sürüyor. O kadar. Sonrasında tekrar tahtada toparlama ve telafi bekliyoruz. Aa, ama gider yeşil bölge aşağı kırılır. İşte o zaman tamam. İşte o zaman sıkıntıdır, haberiniz olsun. Çünkü yeşil bölgeden gelmiş dönmüş gelmiş dönmüş diye anlattığım Migros'u gelmiş dönememiş kırdı patlattı bunları aşağı dersen tamam demektir, o zaman gitmişizdir. Bunu söyleyeyim. Tekniğin hükmü geçerli olur. O zaman negatiflik ciddi büyür. Ama bunun dışında biz iki yıldan beri böyle bir şey görmedik. Hani siz bilin yine ne olduğunu ama iki yıldan beri hiç böyle bir şey görmedik. O yüzden biz bu bölgenin üstünü kapatıp kaldıkça genelde hep telafi ve toparlamalar ortaya çıktığını görüyoruz. Ee, sürekli bir tepki geliyor buradan. Tekrar buradan biz telafi bekleyeceğiz. Borsa İstanbul toparlandığı anda üç yüz seksen sekizin altına inmeyen, dört yüz on sekizi fiyattan üstü kapatan kalan bir Migros gördüğümüz sürece yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı dört yüz yetmiş üç, dört yüz doksanlı seviyeler, beş yüz on yedi, beş yüz elli yine yükselişlerin yukarı yönlü devamlılığını konuşacağımızı aktarıyor olacağız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.